Arkadaşlar burası Ağrı Doğubeyazıt eski cezaevi yolu ve üst tarafından Kurtuluş Okulu var. Şu gördüğünüz yer e, şurası Kurtuluş Okulu. Bu tarafta eski cezaevi giden yoldur. Yani burası e, hem parke satılıyor, e, hem kapı satılıyor ve hem de e, pencere satılıyor.
Kapı, pencere.
Adres olarak net belli olsun diye söyledik ve iletişim numarası sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz elli iki on dokuz kırk dört. Bu numara arayarak buraya gelebilirsin. Numara tekrardan söylüyorum. sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz elli dokuz on dokuz kırk dört. İsim olarak Ararat Pen. Ve şimdi içeri geçeceğiz. İçindeki neyin ne olduğunu hepsi e, çekeceğiz. Şöyle görüyorsunuz.
Evet, içeri doğru gidelim Vedat. Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım. Şu bu, e, şunları bir şey yapabilir misiniz?
Parke.
Parkeler. Fiyatları nedir bunlar?
Bunların fiyatı dört yüzden, dört yüz liradan üç yüz elliye düşmüş.
Ha, metre, metre fiyatı, evet.
üç yüz elli lira.
E, şu kapılar Vedat, e, bunlar da efendim e, <clears throat> e, tabi dediklerine göre çelik kapıdır. E, dokuz binden yedi buçuğa düşmüş.
Gel buraya çek.
Evet.
Sana zahmet.
Kendileri kampanya yapmıştır.
Şöyle. Bir de burası var. Ee, bunlar da e, altı binden beş bine indirmişler. Bu da oda kapıları.
Evet. Şöyle bir kapıları gösterelim efendim.
Bütün renkte var değil mi? Burayı bir çek sana zahmet.
Şöyle bir kapıları gösterelim abi.
Sana zahmet teke teke bir göster.
Bu normalde dışarıdan aldığımız zaman zaten bunların fiyatı dokuz binden aşağı değildir. Şu anda fiyatları yedi buçuğa inmiş.
Aynen aynen.
Şimdi kendileri kampanya yapmıştır.
Bu çok güzel. Sana zahmet burayı bir güzel bir çek.
Ha, şöyle bir ileri doğru gidelim.
Yani e, burada hem e, kapı satılıyor, hem parke satılıyor, hem e, kapı pencere satılıyor. Yani burada her türlü e,
Şu, şu camlı kapı, kapılar da varmış ya.
evet.
Evet, isteyene mesela e, <clears throat> talep ettikleri zaman cam kapılı kapı da alabilirler. Düz kapı da var.
Tamam. Şurada gördüğünüz bunun komple hepsi böyle bırakılmış. Yani bunun hepsi bir örnektir. Alan kişi direkt buraya gelebilir.
Kısa da haberdi. Peki e, şu kapılar, şu kapıların garantisi var değil mi?
Açma açma. Açma açma. Gerek yok.
Garantisi var, evet.
Şöyle bunlar da hepsi komple,
on yıl garanti. on yıl garantisi var.
evet. Hem camlı olsun hem camsız olsun. Yani burası komple hepsi e, parke işi.
Çelik kapıların da şeyi var, garantisi var. on beş yıl. on beş yıl. on beş yıl çelik kapıların da garantisi varmış.
Evet.
Değerli dostlarım, bu yerimiz e, eski cezaevi yolundadır. Değerli arkadaşlarımız, yeni yerini açan, yeni daire kuran dostlarımız, arkadaşlarımız varsa, talepleri varsa buraya gelebilirler efendim.